Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir şans diyoruz herkese. Urfa programıyla karşınızdayım arkadaşlar. sekiz koşulu bir Urfa programı var. Bugün ee, güzel koşular var, güzel yarışlar var, güzel atlar çıkardık. İnşallah her şey dediğimiz gibi gider. Sizlere de faydamız olur. Arkadaşlar, ee, altılımız üçüncü koşudan başlıyor. beş yukarı Araplara ait handikap on altı bir koşu, bin dört yüz kum. Ben burada risk alıyorum arkadaşlar. Ee, tekle başlayacağız oyuna. üç numara Baba Mercan diyorum arkadaşlar. İlk ayakta üç numara Baba Mercan. Yani bu formun hakkını versin artık. Ee, zaten yarışlar öyle gidiyor. Normalde grubu ortalardan üç, dört, beş takip ediyor. Ee, viraja yaklaşırken yer tutuyor. Sonra virajdan sonra kendini teşvikler öne atıyor. Son iki yüzde falan numarayı alıp aynayı görür diyorum ben arkadaşlar. İlk ayakta üç numara Baba Mercan tek diyorum. Gelelim ikinci ayağa arkadaşlar. dört yaş Araplar üç şartlı bir koşu. bin dört yüz kum. Ee, burada da on altı safkan start alıyor. Ee, zevkli bir yarış geçecek. Burada özellikle son üç koşusunda çok harika koşan e, safkanımız on numara Şifacı'dan bahsetmek istiyorum. Hani son üç yarışında bu at sınıf atladı ya. E, çok farklı koşuyor. üç şartlıyla başladı bu ikinciliğinde. E, şartlı üç yarışta ikinci oldu. Sonra Maiden kazandı. Sonra handikap on üç ikinciliği var. Hepsinde de Yusuf Cengiz'le. Tekrar Yusuf Cengiz üstünde. Ee, ben bugün kolay bir birincilik bekliyorum e, Şifacı'dan. Bu da grup içinde gidiyor, kendini unutuyor. Sanki atı seyret yarışında hiçbir şey yok dersin hatta öyle e, kenter gidiyor gibi. Fakat virajdan sonra o da biraz teşvikle öne geliyor. E, hani son dört yüzde başka bir şey oluyor bu at. Başka bir ata dönüştüğü ve muhteşem geliyor. Ben Şifacı tek olur diyorum arkadaşlar. Evet. Bir yudum alalım. Afiyet olsun. Gelelim günün en zevkli geçmesini beklediğim koşuya. dört yukarı İngilizler kısa vade altı iki bin kum arkadaşlar. üçüncü ayak. Ben bugün çok zevkli bir koşu bekliyorum buradan. Hele son dört yüz, son iki yüzünde falan muhteşem şeyler bekliyorum. Ee, bu yarış bu sefer öyle kolay bitmeyecek. Hiçbir at için kolay değil bu yarış. Bugün ne Baba Abdullah için ne Gürsan için hiç öyle bir kolay bir şey olmayacak bugün. Ekürler falan hepsi çok zorlanacaklar.
Burada. Ee, ben burada yarışa şöyle bakıyorum. Start verilir. Muhtemelen e, numarayı Kontonyu alır. E, tempoyu belirler. Ve rahat kalırsa, virajı da önde bir boy dönerse bu at birden arttırıyor. Hani dört beş boy yapıp hatta tazeler ve aynayı da görürse kimse şaşırmasın yani. E, bu öyle bir at. Tek sıkıntı ilk kez Urfa'da koşacak. Fakat e, bu at burada e, Gürsan olsun, Çiğti olsun, hani e, Ekürüs'ün olsun, e, Shadow Man'i falan e, hepsini geçti bu at e, normalde. Ama Elazığ'da falan geçti. İlk kez Urfa'da koşuyor arkadaşlar. E, ben burayı biraz kalabalık tutacağım. E, Gürsan bildiğimiz Gürsan yine e, takip edecek, yakın takip edecek. E, viraja yaklaşınca öne atıp e, yakalamaya çalışacak e, rakibini. Bir numara ona keza öyle. O da e, son dört yüzde falan devreye girmeye çalışacak. E, baktığın zaman sonlarda öne atmaya kendini, hani o da iki üç ayağına sihir atlardan güvenen var. Bu da sonları çok iyi bu atın. Hani sonu muhteşem geçecek bu yarışın. Ben ilk atım burada bugün üç numara Kontonyu diyorum arkadaşlar. İlk atım Kontonyu. Sonra ikinci atım e, Gürsan. E, bu at zaten ikiliden düşmüyor. Çok inatçı bir at. İyi de bir at. E, sonra burada Baba Abdullah son iki birinciliğiyle bunu hak ediyor ikinci, yani e, kafada yazmamızı. Sonraki atım Güvenan ve Ekürler deyip burayı kapatıyorum arkadaşlar. Hani burada e, bugün herkes bu Kontonyo'yu izlesinler. Yani hmm, tek sıkıntısı ilk kez Urfa'da koşuyor ama çok zevkli bir yarış olacak. Ben e, aynayı kimin geçeceğini sabırsızla bekliyorum ama Kontonyo diyorum arkadaşlar. Geçelim dördüncü aya. Dört yukarı İngilizler handikap on beş bir koşu. Dişileri az arkadaşlar. bin üç yüz kum. Bu da enteresan bir yarış olacak. Hani burada uzunca atlar kısaya gelmiş. Burada biraz e, jokeylerin marifeti çok önemli. E, beni biliyorsunuz, ben dişi yarışlardan çok çekiniyorum. Artık tanıdınız beni. Dişi yarış oldu mu biraz kalabalık diyorum orayı. Burada da ilk atım altı numara Kedim. E, sonra beş numara Flamboyant. yedi numara Altın Kafes. dört numara Pina Colado.
Ve iki numara Volst Kozan arkadaşlar. Ben bilakis bu iki numaradan bahsetmek istiyorum size. Hani bu iki numara bu grubun, bu sınıfın atı değil. Yani bakmayın siz, bu mesafeleri koşamıyor. Kısayı koşamıyor. Yani uzun olsa zaten burada yanına at yazmam bunun. Ee, yarış bin altı yüz üstünde olacak. Burada bu atı kimse ne yakalar ne görür yani iki numarayı. Ee, burada bakalım jokeyinin marifetine kalmış. Yarışı kısaltırsa iki yine geçilmez. Fakat ilk atım benim burada Kedim. Ee, o da e, uzunu da seviyor. Bu mesafeleri de koşuyor. Sprinti çok iyi. Ee, bazen virajda falan kendini öne atıyor. Çok değişik bir yarış olacak burada. Ee, muhtemelen burada numarayı dört numara alır. Ee, önde gider. Ama yarış çok zevkli geçecek. Ben sırasıyla tekrar atlarımı söyleyeyim size. Önce altı numara Kedim. Sonra beş numara Flampoint. Sonra yedi numara Altın Kafes. dört numara Pina Colado. Sonra iki numara Vost Kozan diyorum arkadaşlar. E, hatta burada yeri olanlar dokuz numara Free Power'da yazabilirler. E, ama dediğim gibi çok sıkıntılı bir koşu. Ben buradan çıkamadım. Çıkamadım yerlerden korkuyorum. Gelelim günün beşinci ayına. üç yaş İngilizler Maiden, bölünmüş Maiden bir koşu arkadaşlar. Bölünmüş Maiden'ın son ayağı, ikinci ayağı. E, ilki boş koşuda koştu. bin yedi yüz kum. Tabi burada muhtemelen bir numara çok ağır favori çıkar. Ferit Yardımcı ile kazanması çok normal. E, son yarışlarında bunu hak ediyor. Biz de diyoruz hani Maiden'a veda eder. Evet, e, bir oyunlara tek olur arkadaşlar. E, kazanması çok normal. Fakat ben tek kullanmayacağım. Çünkü başka yerde tek kullandığım için buraya bir ters bir atım var. Onu deneyeceğim burada arkadaşlar. E, ama siz biri tek atabilirsiniz. E, başka yerde atları olanlar burada da size e, çok ters bir atım var. Bu mesafeyi ilk kez koşacak. Beni biliyorsunuz. Bu mesafeyi koşmayanlar, bu atlar ikiliden çıktı. E, bir şey görüyorum o atlarda. Onu mutlaka yazıyorum. E, gördüğüm atlarda biraz başarılı koşuyor. Burada iki numara dizi boydan çok e, güzel bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Hani normalde bir kazanır. Evet de ben iki numarayı illa yazacağım arkadaşlar. iki numara dizi boydan ben bugün güzel bir oyun bekliyorum. Güzel bir yarış bekliyorum. İyi koşmasını bekliyorum. Ee, normalde bir tek olur. Bana göre iki rakibi.
Bu mesafe hiç koşmadı ama ilk kez çıkacak bin yedi yüze. Bakalım neler yapacak. Bir de e, önde gitmeyi de seviyor. Numara almayı seviyor. Bir numara da öyle numara alıyor da bakalım <laughs> ne olacak göreceğiz. Gelelim günün son koşuna. sekizinci koşu altıncı ayak. dört yukarı Araplar handikap on üç bir koşu arkadaşlar. bin sekiz yüz kum. Diyelim hani hiçbir yerde at bulamadınız. Burayı bekleyeceğim, son ayağı bekleyeceğim, bir atla bekleyeceğim diyorsanız arkadaşlar ilk at burada beş numara Varto Gımgım. Önce beşi tek atıyoruz arkadaşlar. Slash çekiyoruz. Başka yerde yeri olmayan veya diğer atlara inanmayan arkadaşlar sonda altılı bekleyip bir atla bekleyip beş ile oyun bekleyebilirler. İlk atımız beş numara Varto Gımgım. Slash çekiyoruz. dokuz numara Uzayhan. altı numara Tongarhan ve dört numara Godfather deyip bu koşuyu kapatıyoruz arkadaşlar. Yani ilk atım beş numara slash dokuz altı dört. Ya ben burada da çok sürpriz arıyorum diyorsun mesela. Veya abi tabelaya bahise var mı ters atların dediğin zaman e, slash'tan sonra uzun bir slash arkadaşlar, hani e, kazanır demiyorum, hani e, bu slash'tan sonraki atları sadece bahise mayise iyi koşabilirler, o yüzden söylüyorum. E, ters yarış çıkarabilirler çünkü bu mesafeyi sevmiyor bu atlar. Ama olur ya, e, ters yarış çıkarabilirler. on numara Lizge ve on bir numara Safire'yi daha sonra ekleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ilk önce beş slash dokuz altı dört slash bombaya on ve on bir diyoruz. Urfa'yı kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, yarın görüşmek dileğiyle. İnşallah bir şeyler kazanırsınız. Hep beraber kazanırız. Bol şans.